Köylüleri kölem yapmak çok tehlikeli ama diğer canlıları kölem yapabilirim. Tamam, kardan adamları deneyelim. Bana bir ev inşa edin. Tamamdır. Kanka, şu örsü çeker misin? Acı nasılsın? Sen de ne bir de? Ya 3 2 1 hadi. Ya oha. Bu kadar ya. Güçlü bir tane çağıracağım. Bekle. Pardon, çok pardon. Üzgünüm. Kusura bakma ama bunu yapmak zorunda. Asla yaşamaman gerekti. Huzur içinde eri. Güzel ilerliyoruz. Bayağı çalışkansınız. Ne, iş sırasında uyuyor musun? Yatakta ister misin?
Of be, şu Grox'un kabus bayağı korkunçtu.
Hemen yat. Tamamdır. Buraya da bir tane tarla. Hayır. Ama o oyunu bitirecektik. En azından o ağacı çek. Hayır, gölge düşmüş. Demir golemleri deneyelim. Ona bir ev inşa edin. Aynen öyle. Çalışanım olarak beni koruyabilmen gerekli. Benim için bu Wither'ı kes. Senin fikrini sormadım. Devam et. Ne? Kanka, savaşabildiğini görmem lazım. Hayır bak, sakın yapma. Sakın. Vay be, gerçekten mi? Sana ihtiyacım yok artık. Cesur bir tane yapmam lazım. Oo, bu büyük. Arkasına saklanacağım. Neyse boş ver. Bekle, ne? Al şunu. Daha da iyisini yapabilirim. Aha ve yine aynısını yaptım. Şimdi senin hayatını acısız ve hızlı bir ölümle sonlandıracağım. Çok da acısız olmadı sanki. Bakalım ne kadar sadıksınız. Şimdi ver ona. Ya demek istedim bu şekilde ver. İyi, sakin. Abi sakin. Yo. Yo.